Kuyum Haber'den herkese merhaba. Cumhuriyetimizin 100. yılı dolayısıyla pek çok önemli etkinlik yapılıyor. İşte o etkinliklerden bir tanesinde Kuyumcukent KİAŞ ev sahipliği yapıyor. Bu önemli organizasyonda genç satranç oyuncuları rakipleriyle karşılaşıyorlar. Minikler burada, oldukça renkli bir organizasyon. Tabii söylediğimiz gibi Türkiye Satranç Federasyonu ile birlikte işbirliği içinde Kuyumcukent KİAŞ organize ediyor önemli etkinliği ve Kuyumcukent KİAŞ Başkan Vekili Sayın Oktay Baltalı ile konuşacağız önemli organizasyon ama iki değerli konuğumuz daha var. Bahçeli Evler Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Sayın Bülent Küçük ve Bahçeli Evler Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sayın Mustafa Erdem de yine konuğumuz olacak. Onlara da mikrofonu uzatacağız ama öncelikli ev sahibi tabii Sayın Oktay Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
100. yıl gururluyuz.
Evet.
Çok güzel de bir organizasyon.
Evet, elimizden geleni yaptık. Arkadaşlarımız çalıştılar sağ olsun. Biliyorsunuz siz de söylediniz. Türkiye Satranç Federasyonu ile ortak yaptığımız bir işbirliğiyle içinde yaptığımız bir çalışma bu. Ben bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. 100 tane lisanslı sporcunun katılımıyla gerçekleşen bir organizasyon. 8 ve 14 yaş arasında sporcularımız var burada. En önemlisi de Cumhuriyetimizin 100. yılına denk gelmesi. Bu nedenle mutluyuz. Tabii ki böyle şeylerde sponsor ya da ev sahibi olma hep devam edeceğiz. Ben 29 Ekim'in heyecanını 64-63 yaşında birisi olarak çok şiddetli hissediyorum. Mutlaka gençlerimiz bunun çok daha fevkinde hissediyordur. Çok önemli bir gün, en büyük bayram. Biraz da heyecanlıyım. Onun için önce size geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Satranç Federasyonu yetkililerine teşekkür ediyorum. Belediyemizin Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürlüğümüzün Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bugünlerde bizi yalnız bırakmadılar. Yine aynı zamanda yönetim kurulu üyelerime de ve Üst Yönetim Kurulu Başkanımız Özcan Halaç Bey'e de teşekkür ediyorum katkıları için.
Tabii siz satrança geçtiğimiz yılda aynı şekilde böyle güzel bir destek vermiştiniz.
Evet, evet.
Bu yılda yine genç oyunculara desteğini sürüyor.
Evet, uzun zamandır satrançta karşı bir şeyimiz var. Bununla ilgili bizim bir rekorumuz da var daha önce biliyorsunuz.
Mümkün olduğu kadar, elimizden geldiği kadar destek vereceğiz, vermeye de devam edeceğiz. Gençlerin heyecanı çok güzel, çok hoş. Çok küçük yaşta bu işe gönül vermeleri de çok önemli bence. Onun için herkese teşekkür ediyorum. Başka ne diyeyim bilmiyorum. Çok güzel ve çok anlamlı bir günde buradayız. Yarın Cumhuriyetimizin 100.
100. Yıl dönümü.
yılını kutlayacağız.
Çok da gururluyuz.
Daha bu ilk yüzyılımız. Bundan sonraki yüzyıllarda görüşmek dileğiyle.
Evet, çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, söylediğimiz gibi iki değerli konuğumuz daha var. Yine Bahçelievler Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Sayın Bülent Küçük'e hemen mikrofonumuzu açacağım. Efendim, önemli bir organizasyon. Bu yıl gururluyuz.
Evet.
Cumhuriyetimizin de 100. yılı. Siz neler söylemek istersiniz?
Muhteşem bir organizasyon, muhteşem bir ev sahipliği. Öncelikle Kuyumcukent Yönetim Kurulu'na böyle bir organizasyondan dolayı şahsım ve kurum adına teşekkür ederim. Malum 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı 100. yıl dönümü. Bu kapsamda 100 öğrencimizle beraber böyle güzel bir ortamda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak bizlere onur, gurur veriyor. İnşallah bu faaliyetlerimiz daha geniş kapsamlı, farklı ortamlarda, farklı yerlerde devam edecek. Bu kapsamda biz bir hafta boyunca satranç, masa tenisi, kickbox gibi farklı farklı 100 sporcunun faaliyetlerimiz devam etti. Devam edecek de. Öncelikle ev sahipliğinden dolayı Kuyumcukent yönetimine teşekkür ediyorum. Belediyemize teşekkür ediyoruz yapmış olduğu katkılardan dolayı. Federasyonumuza teşekkür ediyoruz. Nice yüzyıllara diyorum. Geleceğimizin teminatı gençlerimiz burada. Bizlere ışık oluyor, biz onlara ışık oluyoruz. İnşallah nice yüzyıllara hep beraber yaşamanın ümidiyle hepinizi selamla, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Söylediğimiz gibi tabii Bahçelievler Belediyesi, değerli belediyemiz Bahçelievler Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sayın Mustafa Erdem de burada. Efendim 100. yıl, bu yıl gururluyuz. Tabii göğsümüz kabarıyor. Özellikle gençler de spora hiç durmadan devam ediyorlar. Siz neler, neler söylemek istersiniz?
Evet, müdürümüzün de bahsettiği gibi 100. yılımızda gururluyuz, mutluyuz. 100 civarı çocuğumuzun burada satranç masalarında karşı karşıya gelmesi bizleri gururlandırıyor. Dünyanın hassas bir dönemden geçtiği şu dönemde ülkemiz için de gururlu, mutlu bir dönem. Biliyorsunuz Filistin'de çocuklar namlu önlerinde, enkaz altlarında. Biz isteriz ki çocuklar öyle görüntülerle değil, böyle görüntülerle ekranlara gelsin. Onlar için de Cenab-ı Allah'tan yardımlar, hayırlar diliyorum. Dileriz ki onlar da bir önce bu zulümden kurtulurlar. Şu mutlu günümüzde onların bu durumda olması inanın bize buruk bir mutluluk yaşatıyor. Ama ülkemiz adına da 100. yılı, Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız için de mutluyuz. Çocuklarımıza başarılar diliyorum. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hakan Bahadır'ın selamlarını da iletiyorum. Kendisi de çelenk sunma töreni vesaire programlar nedeniyle henüz gelemedi ama Katılma ihtimali var. Birazdan gelecek zannedersem. Tekrar tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum çocuklarımıza.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Cumhuriyetimizin 100. yılında Kuyumcukent KİAŞ'ta önemli bir organizasyon var. Minikler satranç tahtasında özellikle karşı karşıya geliyorlar. Bu önemli organizasyonda Kuyumcukent KİAŞ'la birlikte Türkiye Satranç Federasyonu da özellikle tabii ki katkı veriyor. Bu organizasyonu yapıyor. İstanbul İl Başkan Yardımcısı Sayın Eyüp Araz'la birlikte bu önemli organizasyonda konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Sizler organize ediyorsunuz. Çok da güzel bir organizasyon. Kaç öğrencimiz var? Hangi yaş grupları, teknik bilgileri de sizden alalım.
Tabii ki. Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 sporcuyla özel bir turnuva. Bu sporcuların aslında 100. yılımızı sembolize eden 100 kişilik bir turnuva. Ancak ekstra fazladan gelenler de oldu. Biz onların coşkusuna, onların heyecanına ortak olmak adına onları da oynatıyoruz. Ancak bu turnuva gerçekten harika bir organizasyon oldu. Hem Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır bir turnuva ve bu arada Kuyumcukent'in yani yapmış olduğu, daha önceden Guinness Rekorlar kitabı da vardı biliyorsun, Rekorlar kitabına girmişti. Her organizasyonda harikalar yaratıyor ama bu turnuva bir başka güzel oldu. Bayraklarıyla, sporcuların kıyafetleriyle, giysileriyle. Yani satranç anlamında Kuyumcukent'e ne kadar teşekkür etsek azdır. Biz bütün ekibimiz, hakemler, organizasyondaki diğer arkadaşlar, federasyondaki tüm yetkililerle şunu gözlemledik dünden bu yana. Gerçekten Kuyumcukent yapınca çok güzel yapıyor. Ekibine, başkanından temizlik görevlisine hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Nasıl miniklerin satrança ilgisi artıyor mu gün geçtikçe?
Şöyle, Türkiye'de son yani belki 10 yılda inanılmaz bir ivme kat ettik ama son 5 yılda hele hele pandemiden sonra satrançın ne kadar önemli olduğu, ne kadar değerli olduğu, halkımız, vatandaşımız bunu daha çok benimsedi. Bunun da sebebi şu, çocuklarımızın dikkat süresi, odaklanması, muhakeme becerisi maalesef zayıf olduğunu hissettiğinde bir beyin sporu, beyin jimnastiği yapmak için satrança yönelim inanılmaz arttı. Çocuklar da bunu aslında bir oyunla bir beyin sporu yapıyor. Satranç bir oyun aslında ama inanılmaz bir oyun aslında. Bunu yaparken mantık, muhakeme, analiz edebilme bu becerileri kazanıyor. Düşünün, burada 7 yaşında hatta 6 yaşındaki sporcular var. 2017 doğumlu. Bu sporcuların birçoğu belki burada ilk defa müsabakaya katılıyor. Ancak bu heyecanı Kuyumcukent'in onlara vermiş olduğu hediyeler ve ortam sayesinde katlanarak artacaktır. Ben inanıyorum burada belki birkaç yıl sonra dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu ve Türkiye şampiyonlarının buradan çıktığını göreceksiniz. Çünkü bunu defalarca kez gördük, yaşadık. Minik yaşta, küçük yaşlardaki sporcular o heyecanla ortak olduğunuzda, onlara dokunduğunuzda bu başarılı olarak geri dönüyor. Yani bu anlamda Kuyumcukent'in satrança vermiş olduğu katkı, inanın Satranç Federasyonu anlamında çok değerli, çok kıymetli. Onun için de bu sporcular da sabah erken saatlerde geldiler. Velileriyle sohbet ettik, konuştuk, konuşma şansımız oldu.
İnanın diyor, Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır bir organizasyon olmuş. Satrancı seviyordum ama daha çok seviyorum. Yani sevmesi, onun ilgisinin artması bizim için çok değerli. Bu konuda da dediğim gibi tekrar tekrar Kuyumcukent'e teşekkür ediyoruz.